Stüdyomuzda konuğumuzla devam edeceğiz. Yeni güne söylemiştik, iş insanı Murat Yaşar bizlerle birlikte olacak diye. Ve şimdi aramızda hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. E, valla yoğun bir tempoda ülke gündemini, şehir gündemini değerlendiriyoruz.
Evet.
Sizler gibi iş insanları da e, çok önemli. Hem ekonomiyi konuşmak istiyoruz, hem yatırımlarınızı konuşmak istiyoruz. Öyle ki sadece Ordu'da değil, Bulancak'ta, e, Giresun'da var mı bilmiyorum ama Fatsa'da, Giresun'da e, çok önemli ve farklı alanlarda ticaret yaptığınız e, iş yerleriniz var.
Fatsa'da evet var, Giresun'da var. Hı.
Bizler sizi tanıyoruz ama tanımayanlar için önce Murat Yaşar kimdir? Kendinizi tanıtarak başlayalım sohbetimize.
Evet. E, ilk önce buradan bizi izleyen T V elli iki seyircilerine hayırlı bereketli bir gün diliyorum.
Hı hı.
E, Murat Yaşar, e, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu, e, iki çocuk sahibi, e, e, bir iş adamı.
Allah bağışlasın. Hı hı.
E, şöyle, Yaşarlar Grup, yönetim kurulu olduğum firmam. E, grubumuza ait beş tane ana sektörümüz var. E, sektörlerimiz e, inşaat, akaryakıt, beyaz eşya, mobilya ve iletişim. Bu sektörlerde beş farklı şirkette faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
E, iki yüz elli civarında e, çalışanımız var. Böyle bir istihdam sağlıyoruz. E, şubelerimiz sadece Ordu'da değil, sizin de belirttiğiniz gibi. Ordu merkezde, Fatsa ilçemizde, Giresun'da, e, Giresun'un Bulancak ilçesinde e, perakende noktalarımızda faaliyet gösteriyoruz. Ayrıca e, bir de toptan dağıtım işimiz var. Beyaz eşya, küçük alet ve televizyon e, ürünlerin e, Türkiye'de şu an için yirmi iki ilinde toptan dağıtım ve pazarlamasını yapıyoruz. E, çok yakın gelecekte, yaklaşık bir ay içerisinde de inşallah e, İç Anadolu bölgesinde Ankara'da bir yapılanmamız olacak.
Evet.
Ankara'da bu toptan dağıtım faaliyetlerini e, Ankara merkezli İç Anadolu bölgesinin tamamında e, organize edilmek üzere bir yapı kuruyoruz. Buranın da bize katılmasıyla yaklaşık otuz otuz iki ilde e, toptan dağıtım işiyle ilgili faaliyet göstermeye başlamış olacağız.
Evet. Önce şunu sormak istiyorum açıkçası, e, sektörel e, bazlı detaylara ineceğiz ama bir gelişimden, e, yayılmadan bahsettiniz.
Evet.
E, mevcut ekonomik koşullar, enflasyon ortadayken e, korkmuyor musunuz?
Evet.
E, birçok kişi daralmaya giderken siz genişliyorsunuz.
Evet. Şöyle, korkmuyor muyuz derken e, kesinlikle e, riskle kar doğru orantılı.
Risk almak da lazım ticarette diyorsunuz.
Ne kadar risk alıyorsanız, e, doğru ve akılcı riskler alabiliyorsanız bunun yanında kar da gelişim de e, geliyor.
Hı hı.
Bir de artık şöyle, ülke, dünya çok e, dinamik, ülke çok dinamik.
Hı hı.
İnsanlar e, çok hızlı tüketim e, özellikleri gösteriyorlar. Bizim de işimiz tüketime cevap vermek olduğu için biz koşmak zorundayız. Koşmazsak e, düşüyoruz. Rakiplerimiz gelip bizi geçmek durumunda kalıyorlar. O yüzden bizim grubumuz çok dinamik e, ve bu yapıya çok da müsait. O yüzden biz devamlı mantıklı e, yatırımlar olduğu sürece büyümeye özen gösteren firmayız. Tabii bunun yanında bir enflasyonel bir gerçek var. Bu bizi birazcık aşağı çekiyor.
Hı hı.
Ama buna karşı biz alabildiğimiz kadar önlem almaya çalışıp biraz riskleri azaltarak büyümeyi yeğliyoruz. E, o yüzden sonuçta böyle bir yapı ortaya çıkıyor. Ama biz işimizden gücümüzden memnunuz, Allah'ımıza şükürler olsun.
E, çok farklı alanlarda bahsettiğiniz işte inşaat, mobilya, iletişim, akaryakıt, beyaz eşya.
Akaryakıt, evet. Hı hı.
E, En kar getiren hangisi diyelim ya da şimdi her sektörde varsınız, her alanda ya da işlerin en iyi gittiği diyelim.
Oh. <laughs> Evet.
Türkiye özelinde değerlendirdiğinizde.
Şöyle karlılık noktası çok zor bir konu çünkü şu anda bütün müteşebbisler biliyor ki şu anki amaç kar değil.
Evet.
Şu anki amaç daha aynen öyle.
Hı hı. Ayakta kalabilmek.
Daha önceki yıllarda kazandığımız birikimleri e, şu anda e, tabiri caizse bir savaş ortamındayız ve biz bu cephaneyi harcıyoruz. E, kar etmek şu an ilk noktamız değil.
Hı hı.
E, asıl amaç belki birazcık daha istihdam sağlamak, işin biraz daha manevi boyutu. E, sektörlerin farklılığı da bize şunu getiriyor. E, yumurtaları tek sepete koymamış oluyoruz aslında. E, birçok sektörde olunca, gerçi birbirine bir iki sektörümüz birbirine şey e, bağlantılı.
Hı hı.
E, yumurtaları farklı sepete koyunca riskler de biraz daha azalıyor ve dağılıyor. E, ama bunun yanında dediğim gibi e, büyümek güzel bir şey. E, özellikle enflasyon ortamında bunu başarabilmek çok güzel bir şey. E, ama enflasyonun tabii ki e, şöyle bir sıkıntısı var ki e, karlılığı tamamıyla götürüyor.
Hı hı.
Bunun yanında adaletsizliklere, sosyal sıkıntılara sebep oluyor. E, ama biz de işte buna karşı mücadele ederek elimizden geldiğince e, buna cevap vererek büyümeye yeğliyoruz.
Evet, istihdam çok önemli. Siz de bu bölgede e, az önce de saydınız Fatsa, Giresun, Giresun ilçesi, Bulancak, Ordu, Altınordu, yani birçok noktada istihdam sağlıyorsunuz ki iki yüz elli çalışanımız var dediniz.
Kesinlikle. Ve İç Anadolu'da Ankara'da olacak. Hı hı. Şu an için böyle, evet.
Şu an için böyle bu rakamın daha da artırılması hedef.
Evet. İnşallah, inşallah, evet, evet.
E, şimdi her asgari ücret zammında biz iş insanlarıyla da konuşuyoruz.
Oo.
Yani e, yeni zamma hazır mı sektör? Önce bunu soralım açıkçası.
Vallahi aslında hazır değil ama tabii o bizim birazcık kanayan yaramız. Yani asgari ücretin bir taraftan iki taraflı.
Ya da zam olduğunda hemen bir e, personelden ya da istihdamdan tasarruf etmeyi düşünüyor mu iş insanları?
Yok, bizim grubumuz öyle bir, biz kendi adına cevap vereyim bu soruya.
Hı hı.
Bizim grubumuz öyle bir şirket değil.
Evet.
Yani bizim için istihdamdan tasarruf etmek veya iş e, çalışanlarımızı, emekçilerimizi e, o kelimeyi zor kullanacağım ama yani işsiz bırakabilmek bizim için en son tercih.
Hı hı.
Belki en son bile değil. E, onun yanında farklı sektör, farklı e, masraf kalemlerinden e, tasarruf ederek işçilerimizi, çalışanlarımızı e, sayısını belli derece yukarı tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii öyle bir gerçek var. Maliyetler çok fazla. E, Meltem Hanım, o kadar ciddi artışlar var ki işte asgari ücret bunlardan bir tanesi. E, mülklerimize gelen kira artışları bunlardan bir tanesi. Yakıt hakeza öyle. Bugün gelirken mazot kırk bir liraydı. Belki bu yeniden çıktığımızda kırk beş lira olacak, bilmiyoruz. E, çok ciddi masraflar var.
Evet. Hızlı değişiyor.
Bunları karşı değerlendirmek çok zor. E, bir taraftan da şöyle bir e, dengesizlik var. İşte asgari ücrete belli bir rakam veriyorsunuz. Bunun dışında bir de devlete ödenen stopaj ve sigorta rakamları var. Şimdi asgari ücreti aldığı rakamdan memnun değil. E, müteşebbis iş insanları da verdiği rakamdan memnun değil. Ama ele geçenle buradan çıkan arasında çok ciddi fark var. E, tabii burada da birazcık bizim çözebileceğimiz bir sorun değil ama işte e, siyasi erkin bu konuya el atması gerekiyor belki de. Bu asgari ücretliyi vergiden muaf kılarsa aslında asgari ücretli belki yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazla para eline geçmiş olabilecek. Bu ciddi bir sorun. E, bunun dışında asgari ücrete zam gelince bizim maliyetlerimiz arttığı için ürettiğimiz ürünlere de zam yapmak zorunda kalıyoruz. Veya işte ana firmalar ürettiği ürünlere zam yapmak zorunda kalıyor. Bir kısa döngüye gidiyoruz aslında. Asgari ücret artıyor, bunun karşılığında mal ve hizmetler artıyor.
Asgari ücret yüz lira, asgari ücret yüz lira eline geçerken bir alım gücü varken yüz yirmi liraya çıkınca e, maaşı harcadığı ürünlere vereceği para da seksen liradan yüz kırk liraya çıkıyor. Böyle bir kısır döngü içerisindeyiz aslında. Bunun e, farklı bir boyutta incelenmesi gerekiyor bence.
Evet, iş insanlarının böyle bir beklentisi var aslında yetkililerden, yani asgari ücret düzenlemelerinde vergiden muaf tutulması ya da iş insanlarına da belirli kolaylıklar, destekler verilmesi bekleniyor diyelim.
Evet, kesinlikle. Vergiden muaf tutulması, evet. Evet. Destekler verilmesi, evet. Kesinlikle, kesinlikle evet doğru.
Siz dediğiniz maliyetler çok arttı. Yani biz biliyoruz ki inşaatta arttı, işte beyaz eşyada özellikle e, ithal ürünler olduğu için çok arttığını biliyoruz.
Kesinlikle. Evet.
E, ama siz yani her sektörde olduğunuz için hangisini sorsam bilemiyorum ama en çok maliyetin arttığı sektör hangisi oldu?
Vallahi
Akaryakıt mı, inşaat mı, beyaz eşya mı?
şöyle yüzdesel baktığımızda aslında son dönemde akaryakıt birazcık fazla arttı. Ee, özellikle son e, Ö T V artışından dolayı artış birazcık böyle e, parametrik büyüme, büyüme gösterdi.
Hı hı.
E, tabii bu da çok e, domino etkisi yaratıyor. E, yakıt arttığı zaman bütün ürünler artıyor. Beyaz eşya da böyle, mobilya da böyle, bunun yanında asker inşaat maliyetleri de böyle. Aslında bakarsanız hepsi bir yarış halinde. Hangisi fazla arttı sorusunun cevabı hepsi arttı.
Evet.
Hepsi arttığı gibi de bu tüketiciye yansıdı. Tabi bu şekilde de ezilen bu şurada tüketici oldu. Tüketicinin e, harcama alışkanlıkları değişti. İşte bir inşaat sektörünü ele alırsak insanlar artık daire alamıyorlar. Çünkü hem finansman çok zor. E, şu dönemde konut kredilerindeki faizler çok yüksek oranlara çıktı.
Evet.
Bir dönem bir işte bir on dokuzlar, bir yirmiler vardı oran olarak. Şimdi onlar iki seksen beşler, üçler, üç buçuklar konuşuluyor. İnsanların böyle bir daire alabilmesi için bugün Ordu'da, Giresun'da, yani bu yakın coğrafyada e, ortalama bir daire fiyatı üç milyon lira civarında. üç milyon lira daire alacak insanın aylık taksitleri yüz elli bin lira çıkıyor. Böyle bir rakam ödemesi insanlar mümkün değil. E, burada sektör kilitlendi.
Mümkün değil.
E, beyaz eşya, tabii ki, tabii ki.
Faiz çok yüksek. O üç milyonluk ev on milyona çıkıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. E, beyaz eşya tarafına geliyoruz, ürünlere her ay zam geliyor. İnsanlar şimdi mağazalarımıza geliyorlar. Beyaz eşyanın bir hazırlığı yapılıyor işte düğün öncesinde. Bir ürün fiyatı soruluyor, yüz birim.
Evet.
Tamam ben bir düşüneyim biraz almaya geldim dediğinde bir hazırlık yapmış, finansmanını hazırlamış, ürün olmuş yüz on lira. İnsanları bunu atmak çok zor.
Eskiden böyle değildi değil mi? Yani bu kadar kısa vadede hızlı zamlar gelmiyordu.
Değildi.
Yani şimdi bir haftada bile, hatta bir iki günde bile fiyatlar değişiyor.
Anlık artık, anlık, anlık.
Bu sizce gerçekten enflasyonun nedeni mi? Yoksa hani zaman zaman diyoruz ya fırsatçılar, fırsatçılıkta, yani bu kadar hızlı değişmesinin tek sebebi enflasyon mu?
Ya aslında az önce söylemiştim, enflasyon birazcık sosyal adaleti ve dengeyi de bozuyor. İnsanları maalesef ahlaksızlığa da doğru da götürüyor. Ee, şimdi biz şu konuda şöyle rahatız. Grubumdaki şirketler e, Türkiye'nin beyaz eşya ve mobilyada ilk akla gelen markaların bayiliklerini yapıyoruz. Buradaki artışlar e, topluma direkt mal olduğu için çok e, keyfi artışlar değil. Bunlar işte gerçekten hesaplanarak ve minimize edilerek yapılan artışlar. Ama bunun yanında hepimiz bir tüketiciyiz. Sokağa çıktığımızda bazen öyle absürt şeyler görüyoruz ki artışlar. Burada keyfiyet var mıdır? Bence vardır. Bugün işte bir liraya aldığınız bir su, örnek veriyorum. Bakıyorsunuz bir gün sonra bir buçuk lira olmuş. Ya diyorsunuz ki yüzde elli ne arttı? Ve atıyorum bir işte e, temel ihtiyaç mı? Bir simit almaya çalışıyorsunuz. Atıyorum simit sekiz lira bir anda olmuş on iki on üç lira. Örnek veriyorum fiyatları.
Evet.
E, buradaki artış birazcık keyfi. İşte enflasyonun böyle bir bozucu özelliği var. E, Karı çok seven sektörler veya iş insanları diyeyim, bazen bunu böyle e, kalkan haline getirip ya her şey arttı diyerek maliyetleri yüzde on, yüzde yirmi arttığında kendi finish ürünlerindeki artışları yüzde elliye kadar çıkarabiliyor. Bu tabii sosyal adalet ve dengeyi bozuyor. O yüzden enflasyon çok tehlikeli bir şeydir. En son doksanlarda buna alışmıştık. Bilmiyorum, e, bunu hatırlayanlar vardır belki. doksanlı yılların sonlarına doğru artık enflasyon vardı ve bitmeye başlamıştı. iki binlerden iki bin yirmiye kadar aslında bir kuşak e, yirmi beş otuz yaşına kadar olan insanlar enflasyonu bilmiyor. doksanları yaşamayan insanlar, doksan sekiz iki bin doğumlular şu anda yirmi beş otuz yaşlarındalar. Enflasyon olduğunu bilmiyorlar. Ben kendi çocuklarımla konuşuyorum bazen. Bana sordukları şu: bu fiyatlar geriye döner mi? Fiyatlar nasıl duracak? Bunun bir cevabı yok.
Evet.
Çünkü onlar o yılları yaşamamışlar.
Evet, onu soracaktım ben de.
Fiyatlar, evet.
Hani bazen beklenti içerisine de giriyoruz. Hani e, biliyoruz bir fiyat e, yükseldiyse geri döndüğüne çok az şahit olduk.
Yok, Türkiye'de maalesef
Belki akaryakıt da bir gün iniyor bir gün çıkıyor ama döner mi?
ama genelde sonra yukarı doğru.
Evet, genelde yukarı doğru ama döner mi yani?
Yok, bence tabii ben bunun sorun e, direkt şey değilim, belki çözüm noktası değilim ama bence dönmez.
Evet.
E, ülke çok e, değişik, sonuçta bizim bir cari açığımız da var.
Hı hı.
Cari açığımız olduğu için biz dövize muhtaç bir ülkeyiz. Ve döviz talebimiz çok fazla. O dövize de ulaşabilmek için e, finansman kuruluşları bizim dövize ihtiyacımız olduğu bildikleri için durmadan ürünlerin e, artırarak bize e, yaklaşımda bunu e, artırarak çözüm bulmaya çalışıyorlar. O yüzden bizim döviz açığımız olduğu sürece, döviz ihtiyacımız olduğu sürece ürün fiyatları artacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, hani siz de az önce bahsettiğiniz kişiler özellikle yuva kuracak, bir ev kuracak, aile olacak duruma geldiğinde beyaz eşya ihtiyacı doğuyor.
Evet. Mobilya, beyaz eşya, evet.
E, nelerden kıstılar? Muhakkak bir şeylerden kısmışlardır. Beyaz eşyada neler lüks geldi enflasyonla birlikte?
Vallahi şöyle aslında temel ürünlerden vazgeçmediler ama ürünlerin özelliklerinden, kalibrasyonlarından vazgeçtiler. İşte e, bir çamaşır makinesi alınacaksa belki kurutma yıkama çamaşır makinesi değil ama sadece çamaşır makinesine doğru yöneldiler. dokuz on kilo gibi ürün almaktansa yedi veya sekiz kilo gibi giriş baz seviyesi ürünlere yöneldiler. E, buzdolabında işte atıyorum bir beş yüz litre, beş yüz litre dolap alacaklarına dört yüz elli litre, dört yüz litre gibi daha ekonomik ürünler almak zorunda kaldılar. Tabii insanların ihtiyaçları ve e, talepleri çok fazla. Herkes daha iyi ulaşmak istiyor ama gelirler çok az. Ee, en büyük sıkıntı, hep aynı şeyi söylüyorum, mal ve hizmetlere gelen artışla insanların gelirlerine gelen artış arasında ciddi farklar var. Ee, ve her geçen gün fark açılıyor. Dolayısıyla insanlar da hepimiz de böyle tüketici olarak lüks yaşamaya alıştık. Bu lüksten çok vazgeçmek istemiyoruz ama ulaşamayınca da ne yapıyoruz? Ürünlerin işte teknik özelliklerinden vazgeçerek yine bir buzdolabı olsun ama çok geniş olmasın. İşte çok fazla e, özelliklere sahip olmasın diyoruz. Biraz maddi kısmını düşürerek yine bu dolaba sahip olmaya çalışıyoruz. İşte bir televizyonda e, işte kırk üç inç, elli inç dediğimiz televizyonlar değil belki ama işte kırk inçlere doğru düşüyoruz.
Evet.
Gönül istiyor altmış beş inç, seksen inç ama buna yetişemeyince televizyonsuz ev olmuyor artık. Televizyon olsun ama biraz daha küçük ekranlar olsun gibi yaklaşımlarda bulunuyor insanlar.
Evet, yani e, temel ihtiyaçları yine almaya çalışıyorlar ama özelliklerinden e, kısıt.
Diyoruz ama ekonomik olarak daha giriş seviyesi, daha baz seviyesi ürünler, evet.
Evet, konfordan vazgeçiyorlar yani e, diyebiliriz.
Evet, aynen öyle oluyor. Evet.
Peki siz uzun yıllardır e, gerçekten e, ekonominin içerisindesiniz, ticaret e, faaliyetleri gereği. Hiç böyle dönemler yaşadınız mı? Hani yaşadık, bir enflasyon gördük diyorsunuz ama en zorlandığınız dönem bu mu?
Hı hı.
Yoksa doksanlarda daha da zorlanmıştık diyebilir misiniz?
Ya aslında şöyle, ben otuz dört otuz beş yıldır bu ticaret içerisindeyim.
Hı hı.
Ülke yaklaşık yedi sekiz yıldır böyle ekonomik kaosun içine giriyor. İşte ben doksan dört krizini hatırlıyorum. E, O meşhur dolarların bir anda fırladığı, e, işte doksan sekiz ekonomik krizini hatırlıyorum.
Hı hı hı.
iki bin bir anayasanın fırlatıldığı, kitapçının fırlatıldığı zamanları hatırlıyorum. iki bin sekiz ulusal kriz vardı, teğet geçti gibi bir e, söylemle e, hafızalarda kaldı.
Evet.
Onu da hatırlıyorum. Aslında her krizin değişik bir yapısı ve kimyası var. E, ama buradaki asıl olan şu. İnsanların yapısı ve ekonomik ve tüketim alışkanlıkları doksanlar gibi değil. O günlerde biraz daha kapalıydık. Daha e, sığ yaşayabiliyorduk. Bu kadar iletişim yoktu. Şu anda iletişim çağındayız. Bilgiye çok hızlı ulaşabiliyoruz. Birbirimizi çok hızlı kıyaslayabiliyoruz. O yüzden tüketim çağında nirvana yaptığımız için bu kriz biraz daha derin. Çünkü konforumuzdan çok fazla vazgeçemiyoruz. Yani bir ürün alınacaksa alınıyor. Az önce anlattığım gibi biraz kalibrasyondan, özelliklerinden vazgeçiyor ama ürün alınabiliyor. Şimdi doksanlar böyle değildi. doksanlarda biraz da içimize kapanıklık, bazı şeyler olmadan olabiliyordu. Şimdi giyimden tutun da markalı olmak üzere, beyaz eşyasından, otomobilden, e, yemesinden içmesinden kimse vazgeçmiyor. O yüzden bu kriz biraz daha derin. Çünkü bir taraftan harcamaya çalışıyoruz, bir taraftan gelir yok. O yüzden insanlar da işte biraz kredi kartlarına doğru yükleniyor. Biraz tüketici kredileri belli bir seviyeye borçlanarak gidiyor.
Borçlanarak ayakta kalıyoruz.
Hepimizin bir borcu var, borçla yaşamaya çalışmışız artık. Ve bundan da faal şey yapmıyoruz. Ee, çok vazgeçmek istemiyoruz.
Evet. Ticarette de durum e, aynı mı?
Tabii kesinlikle.
Borçlanarak mı açılıyorsunuz, büyüyorsunuz?
Tabii ki ya, ticarette de şöyle. Bizim grup gerçi e, daha e, temkinli gidiyor.
Temkinli diyorsunuz.
Ayaklarımız biraz daha yere basıyor. Biz biraz daha öz sermayeyle iş yapmaya çalışan şirketleriz ama ticarette de büyümek için mutlaka finansman kullanmak zorundasınız. Türkiye'nin öz sermaye birikimi çok yeterli değil. Bir Avrupa şirketleri gibi değiliz yani. En büyük şirketler kırk yıllık, kırk beş yıllık, elli yıllık. Bizim yüz yıllık şirketlerimiz çok azdır. Belki Türkiye'de yüz yıllık birikim olan on tane firma sayamayız yani.
Evet.
E, şirketler daha genç olduğu için mutlaka birikimleri, sermaye birikimleri yetmiyor. Krediye ulaşmak zorundalar.
Ee, öz sermaye demişken öz sermaye ile ihracat da yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ee, şu an mevcutta hangi ülkelere ihracat var ve ne üretimi yapılıyor?
Ee, evet, e, üretim tarafında konveyör ve makine imalatı yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, daha çok böyle e, sanayi üretimlerine, otomotiv yan sanayine, uçak sanayine hizmet veren bir şirketimiz var.
Hı hı.
Oradaki ürettiğimiz makine adı konveyör.
Ne zaman kuruldu bu şirket?
Bu şirket iki bin on yılında kuruldu.
Hı hı.
Yaklaşık on iki on üç yıldır bu sektördeyiz. Tabii orada ihracatımız var. Türkiye iç pazarında olduğu gibi, iç pazarda da Türkiye'nin ilk beş yüz, e, dün açıklandı.
Hı hı.
E, beş yüz sanayi kuruluşuna adı geçen firmalarla işler yapıyoruz. Ee, onun dışında dünyada on ülke ihracatımız var. Ama bu ihracat henüz e, istediğim seviyeye ulaşmadı. Yani on tane şirkette şekillendik, ülkede şekillendik ama birim fiyatları, e, birim ihracat rakamları birazcık düşük. Şimdi iki bin yirmi dörtte bu işi daha büyütmeyi planlıyoruz ve bununla ilgili makine yatırım, fabrika yatırımımız var. E, fabrikamızda yaklaşık bir üç bin metrekarelik bir e, büyüme planımız var. Çok yakında onun inşaatına başlıyoruz ve e, bir uzak doğulu firmayla, e, dünyada bu sektörde söz sahibi olan uzak doğulu firmayla iş anlaşması geçen hafta imzalandı. Allah izin verirse Mart'ta ilk üretimlerimiz başlayacak. Burada da iki bin yirmi dört yılında Bizim firmamızı belki Karadeniz'de ilk ihracat yapan firmalar arasında e, görmenin gururunu yaşayacağız.
Evet, hedefler büyük.
Evet.
Aslında bundan sonra hedefleriniz neler? Farklı bir alanda da faaliyet göstermek istiyor musunuz diye soracaktım.
Şöyle aslında beş ana firmada artık e, temeller atıldı. Burada büyümeye başlıyoruz ama dediğim gibi bizim e, şirketler biraz dinamik. Bazen bize e, farklı sektörden şeyler gelebiliyor, talepler gelebiliyor.
Talepler. Evet.
İşe ortaklı olabilir mi, iş yapabilir miyiz? Bunları değerlendiriyoruz. Şu an çok verilmiş bir karar yok. Ama kendi sektörümüzde, işte beş sektörde, akaryakıtta, beyaz eşyada, mobilyada, konveyörde e, ve inşaatta, iletişimde büyüme kararımız var.
İletişimde.
E, Ordu ile özelinde de e, iki bin yirmi dörtün içerisinde planlarımızın e, bir ajandamızda yazan ilk konumuz orada Allah izin verirse beş bin metrekare bir mağaza arayışımız var. Özellikle mobilya ve beyaz eşya konusunda. E, evet.
Evet, bunu da sormak istiyorum. Ordu bir yatırımcı için uygun şehir midir? Hani e, yatırımcı destekleniyor mu?
Kesinlikle.
Yönetimsel manada kolaylıklar sağlanıyor mu? Yerel idareciler olur, siyasiler olur.
Evet.
Yatırımcı destekleniyor mu? Yatırımcının gelmesi gereken bir şehir mi?
Şöyle, biz tabii iki tane farklı il ve ilçelerinde hizmet verdiğimiz için iki ili çok rahat kıyaslayabiliyoruz.
Evet.
Bir kere Ordu'nun şöyle bir coğrafi özelliği var. Ordu daha düz bir kent.
Hı hı.
Ee, ve Ordu insanları tüketime daha açık. Daha çok para harcamayı seviyorlar. Ve Ordu müşterisi daha bilinçli bir müşterisi, müşteri. Tabii e, diğer ilimizin de e, artı ve eksi özellikleri var ama orada biz farklı çok rahat görebiliyoruz. Ha, yatırım destekleniyor mu? Bir kere en e, güzeli orada e, dediğim gibi büyümeye müsait olduğu için çok daha geniş imkan ve sahalar var. Bu çok daha güzel.
Hı hı.
Giresun'umuzun biraz coğrafyası çok kısıtlı. Çok fazla büyümek zor. E, desteklenme açısından bir Giresun'daki siyasiler de oradaki siyasiler de gerçekten elini taşın altına koyuyorlar. Yani istihdam o kadar önemli ki Meltem Hanım. Yani bugün bir üretim yapacağız, e, personel çalışacağız dediğinizde bu işin ilin valisinden, belediye başkanından, en alt idarecisine kadar herkes gerçekten e, canla başla çalışıyor. Bu yadsınamaz bir özellik. İki taraf için de bu kıyas götürmez. İki taraf da bu işi e, destekliyor. Fakat Ordu'nun benim nazarımda e, öne çıkmasının bir, bir özelliği e, Ordu nüfusunun fazla olması, tüketime daha yatkın olması ve arka ilçelerden orada çok ciddi destek gelmesi. Giresun'umuzun böyle bir e, çok şey yok, e, artısı yok. Ama Ordu'nun arka tarafta işte Kumlusu, Korgan'ı, Fatsa'sı, işte e, Ulubey'i buraya çok daha destekliyor tüketim açısından. O yüzden burası daha bir farklı bir coğrafya, daha kesinlikle daha e, tüketime daha açık bir yer olduğu için burası biraz daha bizim için e, bizi cezbediyor.
Daha dinamik diyorsunuz. Evet. beş metrekarelik büyük bir yer arıyoruz.
beş bin.
beş bin metrekarelik dediniz.
Hı hı.
Altınordu merkezde mi arıyorsunuz?
Cumhuriyet Mahallesi'nin Altınordu Merkezi böyle bir yer bulma şansımız yok. Cumhuriyet Mahallesi'nde görüştüğümüz iki veya üç yer var.
Evet.
İnşallah onlar da olacak. Olduğunda biraz hızlı olur bizim yatırımlarımız. Allah izin verirse iki bin yirmi dört yazında Ordu'yu böyle insanların e, çok rahat hizmet alabileceği, araçlara gidebileceği, çocukların mağaza içinde oynayıp zaman geçirebileceği, içinde kafesi, sosyal alanların olabileceği.
Büyük bir A V M tarzında düşünüyoruz diyorsunuz.
Kes A V M'nin bir tık küçüğü diyelim.
Yakın diyelim.
Evet, öyle bir iş merkezi düşünüyoruz. Oraya da Ordu'yu Allah izin verirse halkımıza kazandırmış olacağız. Bir de tabii Geçen haftalarda böyle yatırım oldu. Bir akaryakıt istasyonu arayışımız var. E, o tarafta da devam ediyoruz. Orada bir istasyonumuz olsun istiyoruz.
Yani Ordu ve Giresun arasında büyüme e, hedefleniyor. Yine o arayı da doldurma.
Mutlaka, kesinlikle, evet.
Peki ilçelerde e, Fatsa'da var dediniz.
Fatsa'da varız, evet.
İlçelere de açılmayı planlıyor musunuz?
Şöyle, biz ana firmaların bayisi olduğumuz için aslında oradaki büyümeler biraz ana firmanın kararlarıyla e, aynen paralel gitmek zorunda.
Doğru orantılı.
Eğer ilçelerde işte bugün telaffuz etmek gerekirse Ünye'de e, bir açık varsa ana firma bizi yönlendiriyorsa orada bir yer arayışıyla bunu e, çözüme kavuşturabiliyoruz ama şu an yakın planda bu ilçelerde e, böyle bir boşluk yok gibi gözüküyor. Şu anda ana fokusumuz Ordu merkez.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Benim unuttuğum, sizin eklemek istedikleriniz var mı? Beklentileri de sordum açıkçası ama yine e, belki yeni izleyenler vardır, ekonomi adına e, merak edenler vardır.
Evet.
İlerleyen günlerde Türkiye'yi ne bekliyor? Yani iş insanları biraz daha öngörülü olur ya da e, diğer insanlara göre, bizlere göre daha araştırır piyasayı, geleceği.
Evet. Hı hı. Evet.
Ekonomik anlamda ilerleyen günlerde bizleri neler bekliyor sizce?
Şöyle e, insanlara tavsiye niteliğinde belki veya e, biraz daha bir şeyleri e, daha önce hissedebilme özelliğimizden dolayı şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Enflasyon ortamı gerçekten zor. Çok zor. Yani e, insanların bir geçim meşakkati var, geçim sıkıntısı var. Önce bir temel ihtiyaç maddelerini karşılamak zorundalar. Sonra tüketimin biraz da lüks dediğimiz, aslında lüks değil ama e, işte temel yeme içmenin, barınmanın, ısınmanın dışındaki sektör e, gereksinimlerine e, ulaşmak da zor.
Evet.
E, bunu söylemek çok zor. İnsanlar belki ben bunun tepki verecekler ama biraz insanların tasarruf etmesi gerekiyor. Türkiye'de kişisel, hatta şirketlerin, e, özel ve kişisel kurumların, özellikle kişilerin de tasarruf alışkanlıkları çok az. Bu tip dönemlerde ellerinden gelebildiğince tasarruf etmeleri, ileride rahat etmeleri açısından çok önemli. Ee...
Peki şunu sorabilir miyim? Yani mesela şimdi günümüzde biz artık ayakkabı bile alırken yatırım gibi bakmak zorunda kaldık. Yani şimdi alalım da çünkü bir ay sonra aynı fiyatı bulamayacağız.
<laughs> Rakamlardan aynen öyle. Ama öyle, gerçekten öyle.
Şimdi ev fiyatları da giderek yükseliyor, faiz oranları artıyor, beyaz eşya keza öyle.
Artıyor.
Hani akaryakıt için diyemeyiz ama sizin inşaat ve beyaz eşya sektörü adına mesela evlenecek çift olabilir, ev almayı düşünen olabilir.
Evet. Hı hı.
Onlar için uygun zaman bu zaman mı ya da zaman geçtikçe durum daha da mı e, tehlikeli?
Şöyle, zaman o kadar hızlı ve aleyhlerine işliyor ki bence bir ihtiyaç varsa, bu ürün adı beyaz eşya olabilir, mobilya olabilir.
Evet. Hı hı.
Yani bir dayanıklı tüketim dediğimiz bir ürüne ihtiyacı varsa bence bugünden ürünü bir şekilde almaları lazım. Hatta borçlanarak almaları daha mantıklı. Çünkü şöyle düşünün, bugün işte bir bin lirayı on iki taksitte aldıklarında on ikinci taksitteki ödedikleri ilk taksit var ya, ilk gününü on ikinci on ikinci ayda taksitte çok büyük farklar var.
Hı hı.
E, alım gücü o kadar düşük olacak ki o ürünü aldıklarında ürünün borcu bittiğinde o ürünü belki yatırım yapmış gibi olacaksın. Dediğiniz gibi yüz liraya aldığı ürün borcu bittiğinde yüz elli lira olmuş olacak. O yüzden bir an önce bunu çok fazla son günlere bırakmadan, özellikle evlenecek ve düğün yapacak çiftlere öneririm. Son günlere bırakmadan imkanları dahilinde artık türlü türlü finansmanlar var. İşte işin kredi kartı tarafı var, özel finans kurumları var, tüketici kredileri var.
Hı hı hı.
Bunlardan faydalanarak ürünleri almaları çok mantıklı çünkü alınmış bulunmuş oluyor. Eskilerin deyimiyle fiyatlar çok hızlı artmaya bir süre daha devam edecek. Benim öngörüm iki bin yirmi dördünde de zor bir tür ekonomi geçeceğini, zor bir yıl bizi beklediğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört sonuna kadar insanlar borçlanabildikleri kadar mantık seviyesinde. Kendileri batacak kadar değil, mantık seviyesinde borçlanarak aynen öyle üreterek ürün alabilirler ve bir miktarda tasarruf edebiliyorlarsa en güzeli bu.
Hani ayağımızda yorganımıza göre uzatarak diyorsunuz. İletişim alanı ile ilgili de son sorum olsun.
Hı?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün akşam gençlere e, önemli bir e, açıklama yaptı.
Açıklama yaptı, evet. Hı?
Aslında seçim vaadiydi, biliniyordu. Sadece bekleniyordu. E, şimdi Türkiye'de üretilen e, bazı teknolojik cihazlar ilk kez e, o cihazları satın alacak gençler gençlere vergi e, ödememe kolaylığıyla satılacak.
Hı hı. Gençlere. Hı.
Bir yoğunluk bekliyor musunuz bu açıklamadan sonra?
Kesinlikle bu tabii aslında geç kalmış bir açıklamaydı. Bence gençlerin iletişime, e, internete, e, sosyalleşmeye dokunmaları açısından güzel bir adım.
Hı hı.
Tabii ki bir yoğunluk olacaktır ama bence bu kapsam biraz daha genişlese. Çünkü koydukları sınır birazcık düşük. E, ama ilk adımdır.
Evet, onu soracaktım aslında. Hani çünkü evet e, telefon fiyatları hani belki birkaç özellikle telefon bulunabilir de öyle bir bilgisayar kalmadı herhalde dokuz bin beş yüz lira.
dokuz bin küsur liraya kadar bildiğim kadar bir cihaz var. Biraz daha yukarıda. Sanırım yok. dokuz bin bilgisayar biraz e, bu ortamda zor. Ama en azından bir başlangıçtır bu. Bu bir ölçümlenebilir. Böyle bir işte karar alındı Cumhurbaşkanımız tarafından.
Hı hı.
Bunun mutlaka rakamları değerlendirilecektir. İşte bir, bir adım sonra belki dokuz bin lira, on beş bin lira çıkabilir, on iki bin lira çıkabilir ama şu güzel, gençlerin en azından bu dünyada var çünkü. Gençlerin e, önünü açılması açısından, bu imkanlara ulaşılması açısından bence güzel bir adım.
Bir başlangıç oldu diyorsunuz.
Kesinlikle güzel bir başlangıç oldu. Geç kalmış bir başlangıçtı ama güzel. Belki bundan sonra işte dokuz bin lira, on iki olur, on üç olur, on beş olur ama gençler için en azından e, teknoloji ulaşmaları açısından bence çok daha güzel bir adım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza sağlık efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Birkaç cümleyle veda sözleri vereyim sizlere.
Evet, e, öncelikle buradan sizi tebrik ediyorum. E, yayın öncesi aldığımız haber çok değerli gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oradan böyle bir değerin yetişmesi e, bizi de gururlandırdı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Estağfurullah.
İnşallah sizi çok daha yerde görmek istiyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
E, buradan da tüm izleyicilerimize hayırlı, bereketli bir gün diliyorum.
Sağ olun.
E, hepsine tekrar dediğim gibi enflasyon ortamı zor bir ortam. E, biraz daha alışkanlıkların, harcamaların belki kısılarak biraz da tasarrufa yatkın olmak e, onlar için çok daha mantıklı olacaktır diye diyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Ağızlarınıza sağlık efendim. Önemli açıklamalar yaptı iş insanı e, Murat Yaşar. E, gerçekten tasarrufun çok önemli olduğu bir dönemden geçiyoruz. E, ki aslında e, sizler de bir değersiniz böyle zamanlarda istihdama katkı sunduğunuz için ve kendisi bu bölgede özellikle istihdamı daha da arttırmayı hedefliyor diyelim. Bugünü de noktalayalım efendim. Günün geri kalan kısmında her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Yarın sabah saatler sekizi gösterdiğinde yeni günde yeniden buluşana dek hoşça kalın.